Nasıl yenge, güzel mi? Hı? Ne dersin, bununla evlenmeye ikna edebilir miyim?
Ah çocuğum, önemli olan ne verdiğin değil, nasıl takdim ettiğindir.
Ya onun da bir yolunu bulurum elbet. Yenge taksana bakalım nasıl duracak? Ha güzel durdu vallahi.
Nasıl Bahar?
Ne o yenge? Yeni bir yüzük mü aldın? Yoksa amcam mı aldı?
Yok çocuğum, Berk almış. Tuğçe'ye. Evlenme teklifi için.
Ne evliliği ya? Sen daha okulunu bitirmedin.
Sen karışma abla.
Sakin olun çocuklar.
Benimle biraz dışarı gelir misin?
Gelemem. Ama sen biraz hava alsan iyi olacak.
Bırak birazcık çocuğu, hevesini alsın. Hadi ince evlenecek değiller ya.
Ne oldu? Öğrenmiş mi?
Evet. Ama onu değil.
E ne oldu peki?
Atölyeyi duymuş. Oh, Çok kızdı. Kreasyona izin vermiyor.
Bu geceki plan iptal yani.
İptal.
Tabii ki hayır. En iyisini yapıp dedemi ikna edeceğiz. Değil mi patron?
Gerçekten mi?
Ekip tam bir de hizmetinizdedir efendim.
Baba nasıl?
Hmm, dolmaya bayıldım.
Güzel mi?
Güzel olmuş değil mi dolma?
Hmm, enfes olmuş.
Tam Afyon işi ha.
Misafirine bu evin kuralları olduğunu söylemedin galiba.
Kapısını tıklattım ama çok yorulduğu için duymadı herhalde.
Bir misafirimiz eksikti.
Haftaya bir ağzı açık yesek Şeref.
<laughs> Siz nasıl isterseniz babacığım, mutfaktakilere söylerim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin kızım. Buyur.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Geldi.
Neyse, bir şeye benzemiş hiç olmazsa değil mi ama?
Öpeyim.
Ay ne yapıyorsun?
Seni bu huyundan zor kurtardık, bir de bu çıktı başımıza.
Anne. Rahat bıraksana kızı, bir yemeğini yesin ya.
Kusura kalmayın, sıradan geçeyim dediydim.
Hı.
Büyük baba, bunların hepsi Afyonlu değil mi?
Hı. Evet.
Bizim oraların adetlerini unutmuş gibiler. Yani bir sen kalmışsın vallahi.
İyi tamam, geç bakalım.
Hoş geldin Rukiye. Ben Mehmet.
Merhaba. Resminden daha yakışıklıymışsın enişte.
Gelsene böyle. Ben de Pınar.
Şu salatayı uzatır mısın bana? Bu kız en kısa zamanda gidecek. Eğer öğrencimden ayrılamam diyorsan... Hı.
Buyurun.
İster misin bundan?
Alabilir miyim o şeylerden?
Ay yapamıyorum.
Bakayım ne yaptın?
Ay bir şey olmaz, devam et.
Tamam çekme.
Hmm.
Fark etmez, böyle de olabilir.
Nasıl becerdin bunu ya?
Ne? Ne yapayım?
Tamam.
Nasıl oluyor ya? Ah.
Aa, ver. Bak böyle tutacaksın.
Böyle mi?
Bakayım ne yapıyorsun sen?
Bir yanlışlık yok değil mi? Bu böyle mi olacak?
Bakayım yardım edeyim mi?
Nasıl? Oluyor mu?
Bak bunu buradan tuttun. Buradan geçirdin. Ha? İşte bu kadar.
Çok karışık.
Ay sizi bu koca koca okullardan mezun edenin aklına şaşayım ben.
Allah'ım ne olur dedem olmasın.
Böyle gizli saklı olacak şey değil. İşte.
Hay Allah ya.
Ay Tuğçe.
Tuğçe ya.
Çok mu geç kaldım?
Ay çok korktum.
Hayır aşkım benim.
Gel canım gel otur şöyle.
Ödüm patladı vallahi ya.
Tuğçe'cim.
Hadi al işlerini burada.
Heh, sen şunu al.
Bana bu mu kalmıştı? Hadi başla.
Al yine de bak.
Şey ya.
Babacığım, ne olabilir acaba?
Hı, evet. Ne bileyim, bir şeyler geliyor, bir sesler geliyor buradan ama.
Evet, bir inip bakalım mı baba?
Hadi hadi, bu hızla. Oo, bir ayda zor biter bunlar.
Dede?
Ne oluyor burada? on beş günde hazır olur diyorsunuz.
Gerekirse hiç uyumam. Yine de yetiştiririm dedi. Hem Rukiye de burada.
Kızı da bunun için getirttiniz tabii.
Dede, ben Gümüş'ün hepimizin yardımıyla bu işi yapacağına inanıyorum.
Hala şansımız var. Bunu değerlendirelim dedi.
Ah, oldukça hevesli görünüyorlar baba. Şirket çok zora girmeyecekse bir fırsat verebilir misiniz?
Ailem el ele vermiş, böyle iştahla çalışırken nasıl fırsat vermem?
Ay inanmıyorum ya.
<laughs> Zarar etsek bile şu manzarayı gördüğüme değer.
Çok teşekkür ederiz dede. Sizi hiç mahcup etmeyeceğiz.
İnşallah de çocuğum.
İnşallah.
İnşallah. Yavrum sen de her başımız dara düştüğünde yanımızdasın. Sağ olasın. Bak, iyi ki tekstil mühendisi bulmuşsun. Aile şirketi büyüyor.
Dedeciğim, sizinle odanızda fabrika hakkında konuşabilir miyiz?
Ne acelen var kızım, gündüzler torbaya mı girdi?
Aa, yarın sizi bulana aşk olsun dedeciğim. İş Adamları Derneği toplantınız var ya.
Hmm. Peki, hadi bakalım.
İnanmıyorum evet ya, inanmıyorum.
İnanmıyorum ya.
Belki defalarca uyardım. Ama beni dinlemedi. Hele yalan söylediklerini anladığım an resmen dünya başıma yıkıldı. Bu kız bir yalancı dedi. Belki de zorla yalanlarına alet ediyor. Ben size söylemeyi istedim ama belki kaybetmekten korktum. Hele geçen gün gazetede bu haber çıkınca işlerin çığırından çıktığını iyice fark ettim. Başkalarından ansızın öğreneceğinize benden öğrenin istedim. Bu kız çok tehlikeli dedi. Bir önlem almalıyız artık. Görüyorsunuz, evimizden çıkmıyor bir türlü.
Bana derhal Berk'i çağır.
Hayatım bak şimdi şuradan alacaksın.
Ha canım söyle.
Bak arkadan.
Bir bakayım kızım.
Gördün mü bak bu kadar basit.
Ha.
Güzel oldu mu bu?
Heh. Tamam işte böyle aferin.
Oluyor oluyor Şeref kızım.
Bu böyle mi olacak?
Hı hı.
Hı hı.
Gümüş.
Efendim canım.
Ee, marka danışmanlarıyla yeni kreasyonumuz hakkında görüştüm.
Hı hı.
Bir marka adı saptadık onlarla.
Şunu kullan bak. Hı hı.
Sen ne diyeceksin bir bak bakalım.
Tamam canım. Bak şimdi.
Bu yeni kreasyon açıkçası bize de sana da çok şey öğretti.
Şunu değişik renkler kullan. Al kırmızıyı bak.
Tamam.
Hı hı.
Bu senin.
Mehmet bu hayatımda aldığım en güzel hediye.
Ay yavrucuğum. Aferin evladım.
Ay çok güzel. Enişte harikasın valla.
Sağ ol. Beğendin mi?
Çok güzel.
Seni seviyorum.